Çok tatlı bir çanta yaptım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bunun aynısını şimdi birlikte de öreceğiz. Penye ip kullanıyoruz. Videolarımda tığ numarası söylemiyorum çünkü tığ numarası tamamen sizin el sıklığınız ve ipinize göre değişiyor. Mesela penye iplerin de kalınlıkları, incelikleri çok aynı olmadığı için bir de el sıklığınız, hani sık mı örüyorsunuz, daha gevşek mi örüyorsunuz? Bunu bilmediğim için tığ seçimini siz kendiniz yapacaksınız. 6 ile 10 arası herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Bu tamamen ama sizin ipinize göre ve el sıklığınıza göre değişiyor arkadaşlar. Ben şu an 7 numara kullanacağım. Çünkü ben biraz daha gevşek örüyorum. Zincir çekerek başlıyoruz. Bakın zincir çekiyorum sadece. 12 zincirle başladım. Oval taban yaparak başlıyoruz. Bir tane zincir atlıyorum. Bir sonrakine sık iğnemi yapıyorum. Son zincirime de sık iğnemi yaptım. Bir tane. Şimdi 2 adet aynı zincirin içerisine bakın son zincirime bir tane sık iğnemi yapmıştım. Aynı zincirin içerisine 2 tane daha sık iğne yapacağım ki oval taban yapabileyim. Bakın böyle çevrilmesi için 2 tane daha yaptım. Yani toplamda son zincire 3 adet sık iğne yapmış olduk. Bu alt kısmın şu şekilde olabilmesi için şu kısımlara batıyoruz. Buraya bir adet sık iğne. Hemen bir sonrakine yine bakın şu kısmına. Bu kısmına batarak sık iğnemi yapıyorum. Sıramın sonuna kadar geliyorum bu şekilde. Son zincirime bakın bir tane sık iğne yapmıştım. Aynı yere bir tane daha batıyorum ve bir adet daha sık iğne yapıyorum. Daha sonra birleştiriyorum bakın. Başlangıç noktama birleştirdim. Bir zincir çekiyorum. Başak model yapacağım. O yüzden bu kısımlara batarak sık iğne yapıyorum. Her zincirin içerisine bir adet sık iğne yaparak bu noktaya kadar geleceğim. Yani şu noktaya batıyorum. Bir adet sık iğne. Oval kısma geldim. Şimdi burada artırma yapacağım. Bu sık iğnemin içerisine çift batıyorum.
Buraya çift battım. Hemen bir sonrakine de çift batıyorum. Oval şekilde dönmem gerekiyor çünkü. Hemen bir sonrakine de yine çift batıyorum. Yan sıraya tam dönmüş oldum. Şimdi bu başlangıç noktasına kadar her sıraya tek sık iğne yaparak devam ediyorum. Başak modeli yapıyoruz. Şu kısımlara batıyoruz. Bakın sıramın sonuna geldim. Bu noktaya çift batıyorum. Yani artırma yapıyoruz. Çift sık iğne yapacağım. Bir sonrakine de yine çift sık iğne yapacağız. Bu sona da iki tane çift sık iğne yaptıktan sonra birleştiriyorum. Oval tabanımız oluştu. Devam ediyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve bir üst sıraya geçiyoruz. Yine başak model olarak devam ediyorum. Bu noktaya batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bu kısımda biliyorsunuz yan taraf olduğu için artırma yok. Dümdüz bu oval kısma kadar her sıranın içerisine bir adet sık iğne yaparak devam ediyorum. Bu kısma kadar tek sık iğne geldim. Daha sonra çift, tek, çift, tek, çift, tek şeklinde buraya kadar devam ediyorum. Oval taban yapıyoruz. Bu kısımlarda artırmamızı yapacağız. Yanlar hep tek sık iğne. Her zincirin içerisine bir adet başak model yapıyoruz. Yine dönme noktasına, yani bitiş kısmına geldik. Yine çift, tek, çift, tek, çift yapıp birleştiriyoruz. En son çift yaptım. Birleştiriyorum. Bir zincir atıyorum ve bir üst sıraya geçiyorum. Bu noktaya kadar her zincire tek sık iğne, yine oval kısımlarda tek çift şeklinde yapacağız. Dediğim gibi burayı tek sık iğne şeklinde geldim. Çift tek çift tek çift tek çift tek yaptım. Ve şimdi her sıranın içerisine bir adet başak model yaparak bu kısma kadar geliyorum. Burada da yine çift tek çift tek yaparak sıramı birleştireceğim. Bu sıradan sonra yukarı doğru kıvırma işlemine başlayacağız. Ondan dolayı bu son sıramda bakın sık iğneyi şöyle yapacağım.
Başak modelin içerisine batıyorum. Sık iğnemi bu şekilde tığımın üstüne aldım. Birleştirmemi bu şekilde yapıyorum. Birleştirme noktamdan geçtim. Sonra da başak modelinin içerisinden. Bu şekilde yaptığımızda birleştirme kısmı belli olmayacak. Artık bundan sonraki bütün sıralarda birleştirme işlemimi bu şekilde devam edeceğim. Artık bu sırada hiçbir şekilde artırma, eksiltme yapmadan her sıranın içerisine bir adet sık iğne yaparak bu sırayı tamamlayacağız. Başakların içerisine sadece bir kere batacağım. Bu dönme kısımlarında da bir kere batacağız. Çünkü artık yukarı doğru kıvrılmasını istiyoruz. Çantamız yukarı doğru oluşmaya başlayacak. Bak. Başak kısmının içerisine bir adet sık iğne. Tüm sıralarda hepsinde, bu köşe kısımlarda da hepsinde aynı şekilde devam ediyorum. Her sıraya tek sık iğne yaptığımızda gördüğünüz gibi yukarı doğru böyle büküldü. Sırayı birleştirdikten sonra bakın bir üst sıraya da geçtim. Şöyle gösteriyorum. Her sıraya tek sık iğne yaptım. Tek başak yapıyoruz yine bu noktaya kadar. Bu kısım her zaman tek sık iğne oluyor. Burası düz kısım olduğu için genelde bu kenar kısımlarda oynamamızı yapıyoruz. Bu oval kısımlara gelince bir burada bir bu noktada bakın. İki kere çift battım. Sonra yine tek sık iğne şeklinde devam ediyorum. Burası da düz olduğu için yine her sıraya bir adet sık iğne yapıyorum. Bu oval kısımda birleştirme kısmına geleceğimiz zaman yine burada iki adet artırma yapacağım. Bir buraya çift, bir buraya çift yapacağım. Sonra yine her sıraya tek yapıp birleştirme işlemimi yapacağım bu sırada. Son zincirimden ilmeğimi çektim. Birleştirmemi bu şekilde yapıyorum bakın. Bu sırada 2 adet artırma yapmamın sebebi şöyle hafif bir bombe olması için. Şimdi artık bundan sonraki sıralarda her sıraya bir adet sık iğne yaparak istediğim yüksekliğe gelene kadar tamamlayacağım. Tam tamına 9 sıra ördüm. Ama bu ipiniz inceyse daha yüksek sıra örmeniz gerekebilir. Ben yine en son çantanın boyutlarını size yine santim olarak vereceğim. Şimdi 10. sıradayım. 10. sırada bir bu noktadan bir de bu noktadan eksiltme yapacağım bu iki köşeden. Çünkü bir tık şöyle olmasını istiyorum. Şimdi bakın. Başlangıcım başladığım bu köşe kısma geldim. Burada bir adet eksiltme yapacağım. Şunu atlıyorum, bir sonrakine batıyorum. Şu kısmı biraz sıkı tutuyorum. Hemen bir sonrakine bir adet sık iğne. Bu kadar. Diğer kısma kadar her başağın içerisine bir adet başak yaparak bu köşeye kadar devam edeceğim.
Bu noktaya geldim. Şimdi bir adet eksiltme yapacağım. Bu başağımı atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bir adet sık iğnemi yaptım ve bir adet eksiltmiş oldum. Şimdi her zincirin içerisine yine bir adet yaparak sıramı tamamlıyorum ve birleştirme işlemi yapıyorum. Birleştirme noktamdayım. İlmeğimi aldım. Direkt birleşme noktasından geçiyorum ve birleştirdim. Bu şekilde yaptığınızda bakın bu birleştirme noktası belli olmuyor. Bir zincir çektim, bir üst sıraya geçtim. Bu sırada hiçbir şekilde artırma, eksiltme yapmadan her başağın içerisine bir adet sık iğne yaparak bu sırayı da tamamlıyorum. İstediğim yüksekliğe gelene kadar ördüm. Şu kısımdan itibaren yukarı kadar tam tamına 13 sıra örmüşüm. Bakın ben diğerinde 13 sıra ördüm ama bu çantada ise 18 sıra örmüşüm. Dediğim gibi bu işte tamamen ipinizin inceliğine göre değişebiliyor. Bu penye ipler de hani kalınlıkları birebir aynı olmadığı için genelde yani bunu tamamen siz kendi ipinize göre büyüklüğünü, boyutunu kendiniz karar vereceksiniz. Siz daha büyük de yapabilirsiniz bu modeli. Tamamen kendi isteklerinize göre örebilirsiniz. Şimdi kulp kısmını yapacağız. Şu şekilde yapıyorum. Şu kadarcık kısmını kulpa ayıracağım. İpimi içerisinden çıkarttım. Bir sık iğne yaptım. 2, bir tane daha sık iğne yapıyorum. İlk sıramda bu şekilde. Şimdi diğer 6 sıradan her zincirin içerisine bir adet sık iğne yaparak tamamlıyorum. Bir zincir atıyorum, bir üst sıraya geçiyorum. Şöyle çeviriyorum. Tekrar örmeye devam ediyorum. Başakların iç kısmını buraya batıyorum. Devam ediyorum. Bir zincir çektim, bir üst sıraya geçtim. Şu kısımların içine batıyorum. Sık iğne. Bu şekilde istediğim yüksekliğe gelene kadar sıralarımı tamamlıyorum. Toplamda 23 sıra ördüm ben. Dediğim gibi bu sizin ip sıklığınıza göre değiştiği için daha az ya da fazla örmeniz gerekebilir. Buna tamamen hani şöyle göz kararı kendiniz karar vereceksiniz. Tuttuğunuzda nasıl duruyor. İpimi bu noktadan kesiyorum ve dikim için bir miktar ip bırakarak keseceğim.
Bu noktadan geçiyorum. Bu iç kısmı dikeceğim. Direkt ipimi hiç çıkartmadan devam ediyorum. Dikim işlemimi tamamladım. İpimi buradan keseceğim ve silikonla sabitleyeceğim. Şu şekilde de penye ipten bir kurdele yaptım. Şu kısmı sıcak silikonla yine sabitleyeceğim.
Ve işte çantam kullanıma hazır. Etiketlerini diktim. Astarını da yaptım. Astarı da gerçekten çok şık oldu. Ben çantaya bayıldım. Umarım siz de çok beğenmişsinizdir.